Evet, resmi duyuru geldi ve Açık Öğretim Lisesi ikinci dönem sınavlarının online yapılması kararlaştırıldı. Artık haber resmileşti diyebiliriz. Milli Eğitim Bakanlığı sayfasında sınav kılavuzu yayınlandı arkadaşlar. Şimdi biz bu videomuzda sınavla ilgili dikkat edilmesi gereken çok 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 önemli hususlara değineceğiz. Daha önceki sınavlarda tecrübeli arkadaşların da dinlemesini şiddetle tavsiye ediyoruz. Öncelikle sınavımız yirmi dört Nisan saat sıfır dokuz otuzda başlayacak arkadaşlar ve otuz Nisan yirmi üç elli dokuza kadar devam edecek. Peki biz bu süre içerisinde yaklaşık yedi gün içerisinde sürekli sınavlara mı gireceğiz? Hayır arkadaşlar. Şimdi sistem sabah dokuz otuzda açılacak. otuz Nisan yirmi üç elli dokuza kadar devam edeceğiz. Biz seçtiğimiz derslerden istediğimiz zamanda, istediğimiz saatte, istediğimiz dersin sınavına giriş yapacağız. Dikkat edilmesi gereken önemli bir husus. Yani çok basit bir durum. Arkadaşlar, öğrenci şifrenizi ya da e-devlet şifrenizi unutmayın. Sınav anında bu şifreyle sınava giriş yapacaksınız. Nereden giriş yapacaksınız? A O L meb nokta gov nokta t r'den öğrenci girişi yapacaksınız. Buraya ister öğrenci bilginizle giriş yapacaksınız, isterseniz de e-devlet girişiyle yapış, giriş yapacaksınız ve sınavlarınızı bu şekilde olacaksınız. Kaç tane ders seçtiyseniz o kadar dersten sınava gireceksiniz. Sistem şu anda bize en fazla on iki tane ders seçme hakkı veriyor arkadaşlar. Sizler on iki derse kadar seçip bu derslerden istediğiniz saatte, istediğiniz zamanda sınava gireceksiniz. Sınav süresi her sınav için yirmi beş dakika olacak. Daha önceki sınavların aynısı. Örneğin Türk Dili Edebiyatı iki dersini seçtiniz. Siz öğrenci sisteminize giriyorsunuz. Türk Dili Edebiyatı iki dersinin o yeşil butonuna, sınavı başlatan yeşil butonuna basıyorsunuz. Karşınıza bir önerge gelecek. Bu önerge, yönerge gelecek daha doğrusu. Sizin sınavda uymanız gereken kuralları gösterecek. Siz burayı onayladıktan sonra sınava giriş yapmış oluyorsunuz ve o zaman yirmi beş dakikalık süreç başlıyor. Bu süre içerisinde herhangi bir şekilde bilgisayarınızı kapatmıyorsunuz. Ee, öğrenci sayfanızı, o sınav ekranını kapatmıyorsunuz ya da başka bir sayfaya geçiş yapmıyorsunuz arkadaşlar. Bu durumda ne oluyor? Sınavınız maalesef iptal oluyor. Sistem sizi kopya çekmiş olarak varsayıyor. Sınavın ilk saatleri ve son saatleri, yani yirmi dört Nisan sabahı ve yirmi üç elli dokuz gecesi sistem genelde çok yoğun olacağı için bu saatlerde sınav sistemine girmemenizi öneriyoruz. Bazı arkadaşlar normal yüz yüze sınavmış gibi E, sabah dokuz otuzda hemen sistemi açıyorlar ve bu sisteme giriş yapmaya çalışıyorlar. E, herkes yüklendiği zaman bu saatlerde sistemde kopmalar meydana geliyor ve bu nedenle de sınavı iptal olan arkadaşlarımız oluyor. Yine bu konulara dikkat edin. Daha önceki sınavlarda biz bununla ilgili çok fazla duyuru yaptık. E, bu duyuruları yapmaya devam edeceğiz. onuncu kez açık lise öğrencileri online sınava gidiyor. Hatırlatalım arkadaşlar. Sınav yurt içinde ve yurt dışında aynı saatte ve aynı günde başlayacak. Yani sınava yurt dışından katılacak arkadaşlar da yine aynı saatlerde giriş yapacaklar arkadaşlar. yirmi dört Nisan saat sıfır dokuz otuzda sistem onlara da açık olmuş olacak. yirmi beş dakika süremiz olduğunu söyledik. yirmi beş dakika yirmi soru için. Her ders için yirmi soru sorulacak ve her ders için yirmi beş dakikamız olacak. dört tane şık olacak her soruda ve bu şıklardan doğru olduğunu düşündüğünüz cevabı işaretliyorsunuz ve sonraki soruya geçiş yapıyorsunuz arkadaşlar. Yanlışlar doğruyu götürmediği için soruları boş bırakmıyoruz arkadaşlar. En azından iki şık arasında kaldıysanız bir tanesini işaretleyin, doğru olma ihtimalini yüzde elli arttırmış olursunuz. Yine açık lise sınavlarında bizim de çok eleştirdiğimiz bir nokta var. Sınav sorularına tekrar geri gelemiyorsunuz. Yani birinci soruyu, ikinci soruyu, üçüncü soruyu yaptınız. Ben tekrar ikinci soruya bir kontrol edeyim diyemiyorsunuz arkadaşlar. Bir sorunun işlemi bittiyse, o soruyu işaretlediyseniz artık o soruya geri dönüş yapamıyorsunuz. Yine bizim gerçekten eleştirdiğimiz sınav sistemine hiç yakışmayan bir durum bu. Ama maalesef açık lise sınavlarında bu durum böyle arkadaşlar. Peki biz yirmi beş dakikada sınavı bitiremezsek ne olur? Yani çok ağır hareket ettik ya da sorular bize zor geldi. O zaman arkadaşlar o geri sayım sayacı bizim için sonlanır ve biz hangi soruda kaldıysak o soruya kadar işaretlemiş kabul edilir. Ondan sonra sınav sonlanır. Yani siz on beşinci sorudayken süreniz biterse sistem otomatik olarak kapatır ve sizin on beş soru çözdüğünüzü varsayar. Geriye kalan beş soruyu, e, karşınıza getirmez ama on beş tane çözdüğünüz soruyu da boşa atmaz. Dolayısıyla sınav süresince süreyi iyi kullanmak için ekrandaki o süreci, süre sayacını mutlaka takip edin arkadaşlar. Sınava girdiniz ama hiçbir soruyu işaretlemediniz ya da sınava girmediniz. Bununla ilgili fark nedir? Hemen onu ortaya dökelim. Arkadaşlar sınava girdiniz ve hiçbir soruyu işaretlemezseniz eğer o dersten sıfır alırsınız. O dersten sıfır almak demek sizin diğer derslerle birlikte o dersin ortalamasının da hesaba katılacağını düşünerekten Genel ortalamanızı düşürmeniz anlamına geliyor. Buraya çok dikkat edin. Sınava giriyorsanız eğer ben vazgeçtim sonra gireyim diye bir durum yok. Sınava girdiyseniz işaretleme mutlaka yapacaksınız. Sınava hiç girmezseniz, yani o yeşil butona basmazsanız ne olur? Bu sefer siz sınava girmediniz sayılır ve sınav notunuz hesaplanmaz. Dolayısıyla genel ortalamaya herhangi bir etkisi olmaz arkadaşlar. Yani ben sınava illa girmek zorundayım diye bir durum söz konusu değil. Bunu özellikle niye söylüyorum? Seçmeli dersler. Bazı öğrenciler ders seçimlerinde seçmeli dersleri seçiyorlar. Zor olan seçmeli dersleri seçiyorlar. Örneğin fizik, kimya, biyolojinin seçmelilerini seçiyorlar. Sonra sınav zamanında pişman oluyorlar. Şimdi soruyu, sınavı çözsek bir dert, çözmesek bir dert diyorlar. Arkadaşlar sınava girerseniz orada alacağınız not ortalamanızı düşürebilir. Ama sınava girmezseniz oradan herhangi bir not almazsanız ortalamanıza da katılmaz. Seçmeli derslere siz girerseniz notunu alırsınız. Girmezseniz notunu almazsınız. Buraya çok dikkat edelim arkadaşlar. Sınavla ilgili daha çok uyarılarımız devam edecek ama sınav sorularının fotoğraflarının çekilmesi, herhangi bir ortamda paylaşılması kesinlikle yasaklanıyor arkadaşlar bakanlık tarafından. Her sınava giren öğrenci için ekranda bir kod meydana geliyor. Yani siz bir sınav sorusunun fotoğrafını çektiniz. Onu bir yerde paylaşırsanız eğer oradaki o ekrandaki koddan bu sınav sorusu bu öğrencinin sınav ekranından alındığı net bir şekilde ortaya çıkıyor. Dolayısıyla sınav sorularını hiçbir şekilde sosyal medyada ya da dijital ortamlarda paylaşmıyoruz arkadaşlar. Evet, sınavlar otuz Nisan'da bitecek ve otuz Nisan'dan sonra yaklaşık bir hafta on gün içerisinde de sınav sonuçları açıklanacak arkadaşlar. Hemen akabinde üçüncü dönem kayıt yenilemeleri başlayacak. Biliyorsunuz üçüncü dönemde yeni kayıt yok, sadece kayıt yenileme var. Sınav zamanına kadar, yani yirmi dört Nisan'a kadar bilgilendirme videolarımız devam edecek ve sınav süresince de yine sınav sürecini takip eden videolarımız devam edecek. Hepinize önümüzdeki sınavlarda başarılar diliyorum arkadaşlar.